Zihin Tuzakları serimizde şimdi geldik en sinsi olanlardan birine. Onaylama yanlılığı. Bu tuzak öyle güçlü ki sana gerçeği değil, duymak istediğin gerçeği gösteriyor. Zihin hoşuna giden bilgiyi büyütüyor. İşine gelmeyeni ise silip göz ardı ediyor. Bir siyasi görüşe yatkınsan, düşüncelerini taraflıca yayıyor ve sadece o görüşü destekleyen haberleri takip ediyorsun. Falanca partinin özelliklerini, düşüncelerini öve öve bitiremiyorsun. Ama tersi bir haber gördüğünde ya da karşı fikirli biriyle denk geldiğinde, yalan haber, öyle şey mi olur? O kanal zaten taraflı. Bunlar var ya, tam bir vatan haini diyorsun. Aynı bilgi, iki farklı gerçek. Zihin kendi tarafını doğrulayan sinyalleri seçiyor. İnternete girip kahve zararlı mı diye arıyorsun. Karşına ne çıkıyor? Tabii ki kahvenin zararlı olduğuna dair yüzlerce video, makale, yorum. Çünkü arama motoru senin kelimelerine göre içerik getiriyor. Sen de bu içerikleri görünce diyorsun ki, bak herkes aynı şeyi söylüyor. Ama aynı soruyu kahve faydalı mı diye aradığında bu sefer tamamen tersini gösteren yüzlerce içerik geliyor. Yani internet bile senin zihinsel tuzağını besliyor. Ne ararsan onu doğrulayan kanıtlarla karşılaşıyorsun. Hakem bir karar veriyor. Senin takımının lehine olursa net penaltıya resmen adamı indiriyor. Rakibe olursa hakem skandal bir karar verdi var ya adama dokunmuyor bile diyorsun. Pozisyon aynı fakat senin gözlüğün farklı. Bu tuzağa karşı ne yapabiliriz? bir. Kendi fikrine ters bilgileri özellikle araştır. iki. Bu doğru mu yoksa sadece böyle inanmak mı istiyorum diye sor. üç. Alternatif açıklamalar düşün. dört. Tek kaynağa bağlı kalma. Unutma, gerçekler çoğunlukla iki karşıt fikrin kesiştiği gri bir alanda yer alır.